Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hız Renk Yayınları'nın yeni çıkarmış olduğu AYT Matematik Soru Bankası'nı tanıtmak için bu videoyu hazırladık. Kitabın kapağına baktığımda Hız ve Renk yeni serisinde ebatı biraz büyütmüş ve böylece soruları çözmemiz için bizim için geniş bir alan ayarlamış. Kitabın kapağına geri döndüğümde YouTube logosu görüyorum. Hız ve Renk Uzaktan Eğitim YouTube kanalı ile hocalarımızın konu anlatım videolarına erişebilirsiniz. Ve hemen yanında www.digidemi.com adresinden dijital koçluk ve rehberlik hizmeti alabilirsiniz. Kitabın kapağını açtığımda bu kitapta neler var kısmı beni karşılıyor. Şurada bir Google Play ve App Store kare kodu görüyorsunuz. Nedir bu kare kod? Hız ve Renk Yayınları'nın tüm kitaplarının soru çözüm videolarını bu kare kod sayesinde yazar hocalarımızdan dinleyebilirsiniz. Üniteye girişte beni bir konu kavram haritası karşılıyor. Konu kavram haritasındaki amaç size ünite hakkında bir takım pratik bilgiler ve yöntemler sunmaktır. Ben kullandım, çok işime yaradı. Sizlerin de işine yarayacağını düşünüyorum. Konu kavram haritalarından sonra mavi hız testleri gelir. Mavi hız testi çok zor sorulardan oluşmaz. Rahatlıkla çözebileceğiniz sorulardan oluşur. Burada amaç konuyu kavratmak ve sizde bir özgüven gelişimini sağlamaktır. Mavi hız testlerimizden sonra kırmızı hız testimiz gelir. Kırmızı hız testinde mavi hız testinde kavranan konunun pekiştirilmesi amaçlanır. Kırmızı hız testi mavi hız testine göre daha zor sorulardan oluşur. Ama hız ve renk çözenlere zaten bu sorular zor gelmeyecektir. Hız Renk Yayınları'nın can alıcı noktası olan ÖSYM tarzı testlerden göstermek istiyorum. Kırmızı hız testinden sonra turuncu hız testimiz gelir. Turuncu hız testi ÖSYM tarzı sorulardan oluşur ve şunu muhakkak duymuşsunuzdur ki Hız Renk Yayınları turuncu hız testlerinde gerçekten soru avcılığı yapıyor ve sizi nokta atışı sorularla üniversite sınavına hazırlıyor. Hız Renk Yayınları'nın bir diğer önemli özelliği ise testimizi açtığımızda sağ üst köşede bir kronometre görüyorsunuz. Bu kronometre içerisindeki süre testten teste değişiklik gösteriyor. Burada amaç Hız Renk Yayınları sınavda süreyi kullanmanın çok önemli olduğunu düşündüğü için sizler için bu testi çözmüş ve ortalama bir süre hesaplamıştır ve size de buna uygun çözmeniz beklenmektedir. Ve böylece siz bu testi çözerken aynı zamanda zaman yönetim becerisini de kazanmış oluyorsunuz. Başka bir kitap tanıtımında görüşmek üzere, hoşça kalın.